Değil mi?
He?
Pourquoi derim, niçin değil mi?
He.
Quand ne zaman? Bonne ne demek yani?
Ne?
Bonne mi dedin?
Pas envie, pas envie.
Bonne ne demek onun?
İstemiyor.
İstemiyor. Excusez-moi ne demek? Excusez-moi.
Özür dilerim.
Değil mi?
Özür dilerim.
Özür dilerim. Grand büyük değil mi?
Ne?
Grand büyük. Grand. C'est un grand. Chien. Oui. Erdal, c'est un chien.
Herkesten çalıyor abi.
Je t'aime Erol.
<laughs> İşte başka değiştirmen lazım biraz daha.
Bir şey, ne, bir şey sor. Mesela tu as faim.
Ne?
Tu as faim. Acıktım değil mi?
Ha, faim.
Faim, acıkma. Faim. Du pain ekmek.
Ekmek mi?
Ekmek. Du pain. Où es-tu, où es-tu mesela neredesin? Je suis dans la classe. Classe sınıf, maison ev değil mi?
Ya.
Dormir uyumak, malade hasta.
Öyle yapsın.
Öyle değil mi? Burada hiç kimse anlamaz. Hiç kimse anlamaz değil mi Fransız? C'est un grand, dinliyor musun? C'est un grand un kekek.
Kekek yok.
Sen de biraz saysana Erol.
O yok, o yok. Kekek yok.
Biliyorsun sen.
<laughs>
Pleuvoir yağmak değil mi? Quand est-ce qu'il a pleuvoir.
<laughs> Şey biliyor değil kekedi.
Değil mi? Mesela, şöyle söyleyeyim. Aller gelmek, venir gitmek değil mi? Dormir, uyumak, malade hasta. Parler français Gökhan.
Oui.
Ben no parler français. Bilemiyorum değil mi? Je suis dans la maison.
Yaşta gelsin o
Je suis quoi?
Je suis ne oluyor? Je suis.
Je suis. Yani sen, ben.
Toi ben, je yok. Toi sen değil mi?
Ha.
Je ben.
Je, ha. <laughs> Je.
Allah nasip eder Fransa'ya geleceğim, en güzel kızlarla da gezeceğim. Ciddi konuşuyorum ben. Hayatımı yaşayacağım. Erol, Erdal, Ero'dan ben de dolardan köşeye döndük. Bununla hayatımızı yaşayacağız. Belki birer tane bulak da bari gözümüz mal görsün. Hello, goodbye, merci beaucoup.
Hadi güle güle.
Nerede ki buluyorsun?
Ne?
Karın nerede?
İnegöl'de.
Yani
Sanssouci, matmazel.
Sans
Ne dedim?
Yeter diye yeter.
Sükut dedim ya. Ya. Hey yavrum. Analar ne okursa okur yer. Hey yavrum. Hello, tschüss. Goodbye.
Güle güle.
Ha.